Merhabalar Samsun Haber T V izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Samsun Atakum'dayız. Her zaman olduğu gibi sektöründe öncü ve yenilikçi firmaları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Alfa Spot Center'dayız. Karşımda işletmemizin kurucusu Furkan Bey bulunuyor. Merhabalar. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Tabii ki verdiğimiz hizmetlerden ve faydalardan bahsetmek istiyorum Furkan Bey ama öncesinde sizleri tanıyalım.
Evet. İsmim Furkan Püskül. Ee, biz sekiz ay önce kurduk burayı, şirketi.
Hı hı.
Ee, daha önce işte iki bin on üç iki bin on beş yılları arası, arasında çırak olarak, yani çıraklığını yapıyorduk bu işin. Ee, tabii çekirdekten öyle söyleyelim.
Çekirdekten yetiştik diyebiliriz.
Salih diye bir abimiz sağ olsun.
Hı hı.
Ee, onun yanında başlamıştık. Buralara kadar elimizi tuttu getirdi. Ee, ona da selamımızı iletelim.
Teşekkürlerimizi de edelim. Teşekkürler.
Ee,
Ee, Spot adı altında ne hizmetleri veriyoruz? Kapıdan içeriye giren biri bizden neler elde ediyor?
Şimdi şöyle, e, bizde neler diyor? Komple A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek ev eşyası, elektronik, mobilya, aksesuar, beyaz eşya, hem sıfır hem ikinci el. Sıfır dediğimiz bölüm spot. Yani insanımız şunu çok karıştırıyor. Spotu ikinci el sanıyorlar. Spot aslında ikinci el değil, e, no name, yani markasız ürün anlamına gelir.
Hı hı.
Ürün kullanılmamış, paketi açılmamış üründür. Fakat üzerinde logo, arma ya da marka, e, isim teşkil eden hiçbir şey yoktur, bulunmaz, ibare yoktur yani.
Hı hı.
Ee, buradaki fark nedir? Ee, birinde işte örnek veriyorum bir markanın, bir şirketin ismi geçer, birinde geçmez. Ee, kalite farkı vardır belki ama sonuç olarak piyasasından, yani mobilya mağazasına, e, üretici firmaya değil de bizden, bizden gelip aldığınızda biz size aracı oluyoruz. Fason firmalara ürünleri ürettirip sizlere, müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Bu noktada yine kullanışlı ürünleri uygun fiyata almak mümkün oluyor.
Tabii, tabii. Yani şöyle söyleyeyim, örnek veriyorum, e, bir ürün bir liraysa bizden yeri geliyor yetmiş beş kuruşa, yeri geliyor elli kuruşa, öyle bir örneklendirme yapalım. Piyasasının altında, e, tedarik edebiliyorsunuz.
Bu noktada merak eden herkese de burayı gezmeye bekleyelim. Onun yanı sıra küçük ev aletlerinden büyük beyaz eşyalara kadar her gün yenilenen bir e, gamamız var, ürün gamımız değil mi?
Tabii, evet. Yani şöyle sürekli, e, şeyi daha şöyle düşüneyim, modayı takip etmek gerekiyor ya.
Hı hı.
Bizim işimiz de o şekilde. Yeni çıkan ürünleri takip edip, e, fason firmalarla bunları görüşüp, ona göre üreti-, üretime geçip piyasaya sürmemiz gerekiyor bizim de.
Bunun gönderimini de siz mi yapıyorsunuz?
Tabii, yani gönderim, teslimat, montaj, bunların hepsini biz kendimiz, e, müşterimizi yormadan sadece hani dolaşmasın, uğraşmasın, hepsini biz hallediyoruz.
Evet sevgili Samsun Haber T V izleyicileri, Alfa Spot Center'dan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.